Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın heyecanla beklenen otuz dokuzuncu bölümünden ilk kareleri paylaşıyoruz. İşte arkadaşlar, fragmandan olan özel görüntüleri videomuza ekledik. Tabii herkes gelecek bölümlerde neler yaşanacağını merak ediyor. Seyran ve Ferit'i e, bakalım daha nasıl sahnelerde göreceğiz. Herkes eski Seyran ve Ferit'i çok özledi. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.